Atlar yer onu.
Yapıştı.
Tamam dön bana. Mert'tir, serttir. Maris'i. Yetişmiyorsan at desin hemen kolay. Ya abi hemen bekleme yapma. Hadi seri oynayın.
Oho, sen onu söyleyene kadar ben dersi atmıştım zaten.
Hadi hadi bakalım. Gel arkalarına gidelim.
Abi adam oyuncu, anladın mı? Siz gidin, ben şu magiyi kesip geliyorum.
Gel sağdan.
Olmaz. Olmaz, ben de senden geleceğim.
Gel gel.
Seri gel, seri gel Veysel. Ekor, ekor. Veysel ekor, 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 ekor. Ekor ölecekler.
Gelelim mi oğlum? Ne oluyor?
Aynı Z'den, aynı Z'den, aynı Z'den. Gel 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 gel. Kaçıyor. Ne oldu lan?
Geri.
Oyun gitti bende.
Kes kes pres de kes.
Dikkat edin bak.
Karşı bir paraziti.
Dikkat dikkat.
Çok iyi. Öldüler.
Kafama atladım, ele atladım, ele atladı. Efe. Gel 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 Efe Marisi. Hemen Merdolas paraziti. Küçüklere dikkat. Hemen abi B P geldi gitti. Kafama atlıyorlar, kafama atlıyorlar. Kafama dikkat. Cadakal paraziti. Klan liderini döndüreceğim. Klan lideri bak paraziti düş. Düş. Meşler düşüyor. Düşmedi, düşmedi. Devam. Efe Marisi. Kafa bazı ezikler düşüyor. Tor verdim oraya. Tor verdim oraya. Oyna buraya, oyna oyna oyna. Oyna buraya oyna. Oyna Z'den oyna. Skol lider. Skol lider. Parazitli Marisi. Tamam, tor attı. Jelibon gitti. B P baba baba B P B P B P. Bak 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 B P. Kafama hazır.
Tek yedi lan.
Gel. Vampir var. Vampir vampir. Bir de paraziti. Hemen üzerinde Cemil.
Alacağım onu.
<clears throat> Kafamda iki tane ezik var. Tor verdim buraya. Ben düştü düşenleri. Gitti. Lan güzel düşüyorlar. Abuzer var. Abuzer. Paraziti. Okçu var yanında. Gidiyor. Birli Marisi.
Neredesiniz lan?
Çeksene beş. Kafama düşü Meri hazır iki. bir. Atles. Bas yere. Bas yere. Bas yere. Bas yere. Onu aldım. Onu aldım. Onu aldım. Küçük, küçük geri çık çık çık. Çık gel sıra.
Hepsi ölecek, hepsi ölecek.
Çık çık çık. Kafama des at. Rahat çıkacaksın. Rahat çıkacaksın. Buradan oyna. Atles kafama rahat oyna. Buradan oyna abi. Oyna oyna oyna. Döneceksin şimdi Meri'ye. Birliğe bak. Birliğe dönsene C C'lerine. Paris düştü. Manisi düş. Mede. Neden? Manisim yok.
Tek yiyecek
Tek yedi.
Hemen aşağına gelen, hemen aşağı, kafana gelenleri kes, kafana gelenleri kes, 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 kafana gelenleri.
ya.
Güzel. Asız kes, Kerry Holt gitti. Döndüm. Bak Abuzer atlayacak şurada birliği. Malisi. Tamam bırak. Üstten vuruyor, okçular vuruyor. Gelsene bir. Bir geri çık, bir geri çık. Bir geri çık düşsünler. Gel, warrior geldi bak. Warrior'lar var bak bak. Birli sağında. Paraziti. Soldaki Auschwitz, Auschwitz. Heh. Yürü. Bakayım bir tur geri çıktım, düşsünler. Düştüler şimdi. Dön arkanı. Dön arkanı. Birli Tor diye gördün mü? Birli. Malisli. Kafamı desat.
Magelerin, Magelerin de arka.
De, deser önüne hazır.
Lütfen Magelerin.
iki.
Yok, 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 yok.
At. Kuruyorum ben partiyi hemen.
Hızlıca geçeyim ben burayı ya. Geçebilir miyim?
Aynen sen bas geç kanka. Bas koş. Bas sen bas sen koş.
Dur bakalım.
Bizim.
Aa, yok abi buradalar ya, gelmişler.
Gelmişler mi? Geçemezsin soldan sağdan. Bir bak bakayım.
Geçemez geçemez ya.
Bir dakika abi.
Kalabalık kanka. Gel.
Tamam. Bekle o zaman.
Bekle hemen bir dakika Emre de.
Ben bir sigara yak şey yemeği halledeyim.
Bekle. Yunus neredesin?
Bekleyin.
Şu altı tamam, dikkat abi dikkat. Bunları geçme.
Ee, Askaya T P alabilirim.
Hadi bakayım. Yok oğlum şu meleği keselim kanka, ondan sonra geçeriz zaten. Ya Aska'da var mı R P C bak ya da. Atla sen bak Aska'ya. Varsa R P C çek.
Baba kralımızın karnı acıkmış anasını satayım, ne yapak?
Bak.
Kanka arkada kaldım çok.
Geri geri dönecek.
İbeti hala var C C'lerin.
Geri dönecek.
C C'lerin. Bak parazitli. Birliği oynasana on kanı aldım ben.
M C'nin içindeyim. M C'nin içindeyim. M C'nin içindeyim. Tepe yapıyorum.
E, yap bakalım hadi ne var burada? Yap bakalım. on aldım.
Ulan ben buradan bir kraliyete kaçarsam var.
Şuraya torna vuralım da adam kalmamıştır.
Kaç bakalım. Sonra, sonra direkt tor verdim kanka. Humanlar mı vuruyor, Toroslar mı vuruyor? Human vuruyor.
Bu ne yapıyor lan?
Magenin bir tanesi kaçıyor.
Hı?
Onu iki yüz vermedi değil mi de?
Yok vermedi, verecek şimdi. Bekliyorum.
Tavan ort şey boşaldı iyicene ya.
Aynen. Ama şimdi değil, dinlenmeye çekilir lan. Saat kaç oldu? Tabii dokuz buçuk. Yarım saatte dinlenelim derler. C C çıktığında. iki yüze arkadaşlar, iki yüze yetişin.
Kaç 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 kaç.
Vermesi lazım şu an.
Cemo sen alayım buraya. Cemo alıyor. Tek yiyecekler beni zıpladan.
Mage'ler burada.
Oğlum neredesiniz ya? Nerede? Kim nerede?
Mono da mono da.
Nasıl ses veriyor? Ben buradayım.
E M C mono. E M C mono.
Inos
Tamam, atlıyorum sana.
Orta mono dalar.
Atladım sana.
Ha bur bur burası. Tor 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 tor.
Al, al beni T P, bel iki T P.
Verdim direktör. Verdim direktör. Hemen senin on kanı aldım. Oturdu. Hemen bir toplu on aldım.
Ha bu ya.
Tamam. Bekler geldi. Nereden geldi? Aa içinde lan.
Eko eko eko.
Bastım ver. Bastım toru. Bastım toru. Vur abi vur vur vur. Onu aldım direkt kanka. Tekini aldım.
Öldüler.
Yarrak seni. Dur ya bir kere de ben peyman neyse atmıyorum.
Lan kafana da sektirecek.
Yok aldım.
Kafana eko vur eko vur eko vur.
Yok. Aldım on. Devam torlu.
Tek yiyecek benden.
Hadi bakayım. Fincanın yanında on aldım bir canlar olsun diye. Tor verdi önüne. Diye bir niye? Aldım bir on yine.
Kardeşim bunların hepsi ölü ya.
Temiz. Bitler bir yerden düşecek. Nereden düşecek Allah bilir. E ben işte kafama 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 hazır. At des bas yere. Torlu. Evet.
Sıfır canla tepki ettim kardeşim, bravo.
Hadi. Ee, Güzel.
Bir şey kalmadı artık ya. Geçelim mi? Ne yapalım?
Bıraktık ya. Yeter yeter aynen yeter arkadaşlar. Elinize kolunuza sağlık. Hatamız olduysa affola.
Sağ olasın.
Ne demek ne demek kanki?
Bakacağım.
Yo, güzel P K döndü ya.
Düşüneceğiz onları.
Harbiden bayağı güzel.
Hatalar.
Yine
Barış hataları konuşacağız abi.
ne?
Hatalar,
Kanka tam on K kasmışız, on K.
Aynen güzel. Ne dedin mesela?
hatalarını konuşacağız diyorum.
<laughs> Aynen kanka. Bana akıl vermen lazım, ders vermen lazım ya. Daha çok geliştirmem gereken konular var.
Yavaş yavaş öğreneceğim hepsini.
Gel gel buraya Beliş bak buraya bak gel.
İnşallah inşallah.
Neyse yanlış yerdesin.
Neredeyim? Bir dakika.
Neyse. Ben az bir mola veriyorum.
Işınlanma kapısını oradaydı, aşağı indi. İndi.
Gördüm tamam. Arkamda.
Yok
Aa burada da atım var. Şu atı vermesek olmuyor mu ya? Ben ceza adına gelmek istiyorum.
Cemil ver lan öyle gitsene. Cemil on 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 H P ile gidiyor.
Öleceğim.
Cemil bu atı vermemek için yapabiliyor muyuz? Alabiliyor muyuz?
Evet, satın alabiliyorsun onu.
Cemil'e bakmam. Cemil en son ölürken Arton Raptor'u fırlatacak adamların üstüne neredeyse.
Azap dumanlar.
Öl lan.
Aha mageler burada. Cem, seni çekiyorum bunu, bir tane vursana şuna.
Aa kaç canına kaçtı. Çek.
Çektim. Şuna bir tane vur. Ay sattım onu tutarsa.
Barış klan nasıl veriyor?
Kanka önce asist vereceksin.
Asist zaten klanda.
Ha, asisti aç baba klan kısmını.
Aa mageler burada bak. Cemil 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 gel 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 gel.
Açtı.
Bak ağacın içinde bak. Pres gel.
Nerede ağacın içinde lan?
Bak. Bak gel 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 gel. Çekil, çektim seni.
Kanka orada handover diye bir
Önünde bak, önünde bak, hepsi önünde.
klan bölümünde.
Görün, görünmüyor şu anda öyle bir şey.
Hepsine kör attım.
Bunlar ne oğlum böyle deme içemiyor. Yap.
Lan hepsi yerde mi? Öldüler, öldü mü bunlar?
Yo ölmedi. Kesemiyor.
Neyse akşam veririm ben onu.
Bu ölecek ama. Kaçtı.
Magenin bir tanesi kaçtı bak.
Öldü.
Kraliyete kaçtı.
Kanka sağ altta bak auto auto U S Z yazar bak.
Hı.
Bunun yanında transfer var, gördün mü onu?
Şu anda kapalı bence atlayayım diye. Açılırsa oluyor.
Cemil.
Ha belki de olabilir.
Cemil.
Olabilir.
Çektim. Ve kaçtılar lan.
Çünkü vardı savaşa girmeden önce o dediğin şey.
Aynen transfer yazar zaten. Asist kişinin üstüne tıkla, transfere tıkla, okeyledin mi zaten direkt verir. Orada mavi tik atacaksın isminin yanına, liste açılır.
Tamam. Anladım. Çat bir de klanı dağıtıyormuşum.
<laughs> Yok canım, quit, quit clan demeden dağıtamaz.
Want, Want, Wanted'ın yaptığı gibi.
<laughs>
Harbi var mı lan öyle?
Fuat böyle yap.
Dağıtan?
Var var, yapanlar var öyle.
Fuat Kral D B temizlerken
Allah Allah.
Hayır bir de soruyor sana, sayı soruyor, şu kadar artı şu kadar kaç eder diye.
kral adam.
Hani Knight biliyor, anladın mı bizim kitleyi? Diyor ki kardeşim bak bunlar diyor bir
En çakılı Price'ını herhalde tek atarsın o zaman Cemil sen bu atlı halini.
süper malis veyahut da kırmayla falan atarım.
Kırmayla kırmayla diyorum.
Kırmayla atarım.
Cemil şu anda kaç A P'n?
Şu an altı bin üç yüz.
O altı yüz fark nereden? Yani sende Raptor on var ya.
Beni kıran buydu.
Red pot yok, red pot yok.
Sen kırdın değil mi beni? Yat lan aşağı.
Ben beş sekiz yüz ellideyim şu anda.
Daha yeni kırıyordun sen. Hıyar seni.
A dört kağıdımsın.
Yat aşağı.
Aynen.
Neyse beyler, elinize sağlık.
Sen bir açıl bak ben sana ne yapıyorum. Gel buraya. Buraya gel. Beni kırarsın ha.
Cemil tek çekiyorum tek at. Biriye sel at şu adama. Koş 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 koş. Kaçtı. Des olma gel. Nereye gitti lan?
Cemil'in çarda attayken hani normal farmerlar çatır çutur farm yapar da bir anda sürekli silah patlayıp durur ya.